Albert Fish, Amerikalı bir seri katildi ve yamyamdı. 19 Mayıs 1870'te Washington DC'de doğdu. O sırada annesi 32 yaşında, babası 75 yaşındaydı. Aile çeşitli akıl hastalıklarıyla karşı karşıya kalmıştı. Fish'in kardeşleri alkolik, zihinsel engelli ve deliydi. 5 yaşında olan Albert yaşlıktan ölen babasını kaybetti. Anne bu durumdan bunalmıştı ve çocuklar eve geldiklerinde anne tarafından işkence ve tacize uğradılar. İşte o zaman genç Albert kendini sadist yönünü keşfetti. Hatta şiddetten zevk almaya başladı. Ve en büyük rol modeli 24 erkek çocuğu öldüren Alman seri katil Fritz Haarmann oldu. Albert genç bir adamken New York'a gitti ve seks işçiliği yaptı. Aynı zamanda şehrin sokaklarında tanıştığı erkek çocuklarını düzenli olarak taciz etti. Anne oğlunun itibarını geri kazanmak için onun için bir evlilik ayarladı. Hatta bu birliktelikte 6 çocuk doğurdu. Ancak cinsel eğilimlerini yaşamaya devam etti. Albert Fish eşcinselliği nedeniyle çoğunlukla erkek kurbanları seçti. 1910'da Albert öldürmeye başladı. Ama ondan önce 19 yaşındaki erkek arkadaşı Thomas Cadden ile sapıkça bir ilişkisi vardı. Bu da yetmeyince sevgilisini kaçırıp 2 hafta boyunca ona işkence etti. Yakalanma korkusuyla onu öldürmedi ve gitmesine izin verdi. Zamanla Albert Fish ayrıca kendine zarar verme eğilimi geliştirdi. Ancak kendi ailesine hiç dokunmadı. Sonraki yıllarda defalarca cinayetten şüphelenildi ve birkaç kez tutuklandı. 1917'de karısı onu çocuklarıyla birlikte terk etti. Yalnız kaldığı süre boyunca çiğ etin faydalarını kendisi için keşfetmişti. Zihinsel engelli ve Afrikalı Amerikalı çocukları mağdur etmeye başladı. Zaman zaman etlerini bile yedi. Albert Aralık 1934'te tutuklandı ve yargılama 11 Mart 1935'te başladı. Albert her şeyi itiraf etti. Tanrı'nın kendisine bunu yapmasını ve çocuklara işkence etmesini, taciz etmesini ve sakat bırakmasını söylediğini iddia etti. 1924'te Albert Fish psikozdan muzdaripti. Gerçekten de Tanrı'nın kendisine çocuklara işkence etmesini ve onları öldürmesini emrettiğini düşünüyordu. Aynı yılın Temmuz ayında Fish, Beatrice Kill adında bir çocuğu ailesinin çiftliğinde tek başına oynarken keşfetmişti. Annesi orada gizlenen Fish'i fark etti ve 8 yaşındaki kızının hayatını kurtarmak için onu kovaladı. Albert Fish daha sonra bu çiftliğe geri döndü ve gece ahırda uyudu. Çocuğun babası Hans Kill tarafından keşfedildi ve hemen kovuldu. Albert Fish'in bir sonraki kurbanı Kirill Quinn adında bir çocuktu. Çocuğu evine çekmek için öğlen yemeği teklif etti. Albert Fish sandviçleri hazırlarken küçük çocuk da Albert'in yatağında hoplayıp zıplıyordu. Yatak devrilirken çocuk bıçak, el testeresi ve balta gibi cinayet araçlarını gördü.
Çocuk korkarak hemen evden kaçtı. Albert Fish'in bir çocuğu öldürüp sonra onu yeme planı bir kez daha başarısız oldu. Bu yüzden başarısızlığını ciddi bir şekilde düşündü ve planlarını geliştirdi. Albert Fish'in bir sonraki kurbanı 10 yaşındaki Grace Budd'tı. Grace Budd'ın korkunç kaderi. 25 Mayıs 1928'de Albert, Sunday New York World'de şu şekilde sınıflandırılmış bir ilan gördü. 18 yaşındaki genç adam bu ülkede iş arıyor. Edward Budd. 406 Batı 15. Sokak. 28 Mayıs 1928'de o zamanlar 58 yaşında olan Albert, Edward'ı işe alma bahanesiyle Manhattan'daki Budd ailesini ziyaret etti. Daha sonra asıl planının Edward'ı bağlamak, sonra ona işkence etmek, onu sakat bırakmak ve kan kaybından ölmesine izin vermek olduğunu itiraf etti. Kendisini Budd ailesine Farmingdale, New York'tan bir çiftçi olan Frank Howard olarak tanıttı. Albert Fish, Budd ve arkadaşı Willie'yi işe alacağına söz verdi ve onları birkaç gün içinde alacağını söyledi. Albert onları almak için geri döndüğünde Edward'ın 10 yaşındaki kız kardeşi Grace Budd ile karşılaştı. Onu görünce hemen planlarını değiştirdi ve Grace'i yanına alabilmek için hemen bir hikaye uydurdu. Anne babaya yeğeninin doğum günü partisine davet edileceğini söyledi ve Grace'i de yanlarına almasını istedi. Her zaman sevgi dolu ve tanıdık bir izlenim bıraktı. Böylece ebeveynler tereddüt etmeden evet dedi. Bunun üzerine Albert Fish daha sonra kızı alıp götürdü ama asla geri dönmedi. Albert Fish 10 yaşındaki Grace Budd'ı evinde boğarak 9 gün içinde etini yemişti. Kasım 1934'te kızın ailesine isimsiz bir mektup gönderdi. Ve bu mektup sonunda polisi Albert Fish'e götürdü. Bayan Budd okuma yazma bilmiyordu ve mektubu kendisi okuyamıyordu. Bu yüzden oğlunu okuttu. Albert Fish'in yazım hataları ve dil bilgisi hatalarıyla tamamlanan değiştirilmemiş mektupta şöyle diyor. Sevgili Bayan Budd, 1894'te arkadaşım Kaptan John Davis, Tacoma vapurunda denizciydi. San Francisco'dan Çin'deki Hong Kong'a yelken açtılar. Varışta o ve diğer iki arkadaşı karaya çıktı ve sarhoş oldular. Döndüklerinde tekne gitmişti. O sırada Çin'de kıtlık vardı. Her türlü etin kilosu 1 ila 3 dolardı. O kadar büyük bir acıydı ki 12 yaşından küçük çocuklar başkalarını açlıktan kurtarmak için yiyecek karşılığında satılıyordu. 14 yaşından küçük bir erkek ya da kız sokakta güvende değildi. Herhangi bir mağazaya gidip biftek, pirzola veya güveç isteyebilirdiniz. Bir erkek ya da bir kızın çıplak vücudunun parçaları çıkarılır ve ne istersen kesilirdi.
Vücudunun en tatlı yeri dana pirzola olarak satılırdı. Bir erkek ya da bir kız daha yüksek fiyat alıyordu. John orada insan eti için bir tat geliştirecek kadar uzun süre kaldı. New York'a dönüşünde biri 7, diğeri 11 yaşında iki erkek çocuğunu kaçırdı. Onları evine götürdü. Üstlerini çıkarıp bir dolaba bağladı. Sonra yanlarında olan her şeyi yaktı. Her gün ve her gece ona şaplak atıyordu. Etini güzelleştirmek ve yumuşatmak için işkenceler yapıyordu. Önce 11 yaşındaki çocuğu koca bir poposu olduğu için, üzerinde en çok et olduğu için öldürdü. Baş kemikler ve bağırsaklar dışında vücudun her yeri pişirilmiş, yenmiştir. Fırında kaynatılmış, kavrulmuş, kızartılmış ve buğulanmıştır. Sırada daha küçük olan çocuk vardı. Tabii aynı rutin. O sırada 409. A Street yakınında sağ tarafta yaşıyordum. Bana insan etinin ne kadar iyi olduğunu söyleyip durdu. Ve ben de denemeye karar verdim. 3 Haziran 1928 Pazar günü 406 ve 15 Street'te seninle buluştum. Sana bir tencere peynir ve çilek getirdim. Öğle yemeği yedik. Grace kucağıma oturdu ve beni öptü. Onu yeme fikriyle oynadım. Onu bir partiye götürüyormuş gibi yaptım. Ona izin verdim. Onu Westchester'da daha önce seçtiğim bir boş eve götürdüm. Oraya vardığımızda ona dışarıda beklemesini söyledim. Kır çiçekleri topluyordu ve oynuyordu. Yukarı çıkıp soyundum. Eğer yapmazsam onun kanının kıyafetlerime bulaşacağını biliyordum. Her şey hazır olduktan sonra pencereye gittim ve onu aradım. Ondan sonra odaya girene kadar bir dolaba saklandım. Beni çıplak görünce ağlamaya başladı ve merdivenlere koşmaya çalıştı. Onu yakaladım ve annesine söyleyeceğini söyledi. Beni tekmelemeye, ısırmaya ve tırmalamaya başladı. Onu boğarak öldürdüm. Sonra etlerimi odama taşıyabilmek için küçük parçalara ayırdım. Pişirip yedim. Tatlı ve narin popo fırında kızardı. Tüm vücudunu yemem 9 günümü almıştı. Ona cinsel tacizde bulunmadım. İstesem yapardım. Bakire olarak öldü. Bu acı olayda iyi olan sadece Bayan Budd'ın okuma yazmasının olmayışıydı. Albert Fish Aralık 1934'te tutuklandı ve yargılama 11 Mart 1935'te başladı. Albert her şeyi itiraf etti. Tanrı'nın kendisine bunu yapmasını ve çocuklara işkence etmesini, taciz etmesini ve sakat bırakmasını söylediğini iddia etti.
Karar. Albert Fish 16 Ocak 1936'da elektrikli sandalyede infaz edildi. Memurların elektrotları vücuduna takmasına yardım ettiği söyleniyor. Albert, kişiliğine uygun olarak karardan heyecan duydu ve bunu henüz tatmadığını da söyledi. Tek heyecan olduğu için sevinç olarak nitelendirdi. Son sözlerinin "Neden burada olduğumu bile bilmiyorum" olduğu söylendi. Albert Fish'e Budd ailesi çok güvenmişti. Kızları Grace'i ona teslim etmişlerdi. Doğum günü partisine götürebilirdi. Çünkü çok fazla güveni kazanmıştı. Albert temiz, bakımlı, iyi giyinen, sakin, güler yüzlü, çevresinde sevilen, sayılan bir dede görünümlü, cani bir katildi. Bu yaşanmış korkunç olay bize çok şey öğretiyor ve anlatıyor. Böylece bir videonun daha sonuna geldik. Bir dahaki videolarda buluşmak umuduyla hoşça ve dostça kalın.